Türkiye Ali Babacan'ı konuşuyor. Öncelikle bir hakkı verelim. Meslektaşım Cüneyt Özdemir'i tebrik ediyorum. Cüneyt harika işler yapıyor. Benim çok sevdiğim, çok yakın arkadaşım. Gerçekten dijital mecrada, YouTube'da olağanüstü bir habercilik yapıyor. Dönelim Ali Babacan'a. Ali Babacan ne söyledi? Aslında Ali Babacan çok acayip bir şey söylemedi. Ali Babacan daha önce hiç söylemediği inanılmaz bir şey de söylemedi. Ali Babacan zaten söylemesi beklenen şeyleri, çoğunluğunu daha önce söylediği, zaten temel eleştirilerinin parti açmasının nedeni olan söylemin devamındaki eleştirileri sıraladı. Peki niye Ali Babacan bu kadar popüler oldu? Evet, bir kere yaptığı mecra, konuştuğu gazeteci, popülarite, hiç bunlara itirazım yok. Ama Ali Babacan'ın esasen bu derece çok gündeme geliyor olmasının sebebi şu: yasaklanmış olması. AK Parti bu kafadan vazgeçmiyor. Ya İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerinde gerçekten ibret verici bir ders almış olmalarına rağmen hala ısrarla aynı yasaklayıcı zihniyetten bir sonuç bekliyor olmak korkunç bir şey. Şimdi mesela soruyorum. Ali Babacan'ı N T V'ye çıkarmayarak, C N N'e çıkarmayarak, ne bileyim Hürriyet'e, Sabah'a röportaj yaptırtmayarak Ali Babacan'a ne kaybettirttiniz şu anda? Hiçbir şey. Aksine kazandırttınız. Ali Babacan bu mağduriyet, bu yasaklanma sayesinde çok daha ilgi duyulan, çok daha merak edilen biri oldu. Ali Babacan'da bir kez daha bunu gördük. Aslında İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerinde de görmüştük bunu. Normalde seçim biliyorsunuz ucu ucuna bitti. Sayın İmamoğlu çok hak ederek bir seçim kazandı. Seçimi yenileyip sonrasında daha saçma sapan bir iletişim kampanyasıyla, korkunç bir medya ve sosyal medya strateji hatasıyla Ekrem İmamoğlu'na ikinci seçimde tarihi bir farkla seçim kazandırttı AK Parti. Şimdi ne oldu bilmiyorum, o vardı hani muhakkak bir şey olmadıysa da oldu diyenler.
Yani hiçbir şey olmamış ise biz diyoruz ki kesinlikle bir şeyler oldu.
O sosyal medyada saçma sapan haberleri yapanlar, yandaş kanallarda akla zarar haberler yapanlar. Bunların hepsi zannediyor musunuz ki Ekrem İmamoğlu'na zarar verdi? Aksine yani AK Parti seçmeni dediğiniz insanlar uzaydan gelmiyorlar. Bu ülkenin vatandaşları, bu ülkenin insanları. Bu mağduriyeti, birilerinin yasaklandığını onlar da görüyor. Benzer ilgi alaka onlarda da doğuyor. Bu korkunç bir hataydı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçimlerinde yapılan. Ama görünen o ki AK Parti medyası ve partinin iletişim stratejisini kurgulayanlar aynı hatayı yapmakta vazgeçmiyorlar ve derste almıyorlar. Halbuki Fahrettin Altun bu işi çok iyi bilen, çok doğru bir adam. Ama anladığım o ki bu iş sadece Fahrettin Altun tarafından da kontrol edilmiyor, yönetilmiyor. Ben bu arada Ali Babacan'a falan bayılıyor falan da değilim. Ama adamın bir çizgisi var ve bir şey söylemeye çalışıyor. Ya bırakın söylesin, ne olacak yani? Bakın böyle yasaklayınca daha da cazip oluyor. Normal şartlarda Ali Babacan'ı asla dinlemeyecek, hiç merak etmeyen adamlar bile ya bir dinleyelim diyor. Çünkü niye dinleyelim diyor biliyor musunuz? Çünkü bütün gün televizyonlarda, gazetelerde bize aynı insanları gösteriyorsunuz. Aynı insanları okutuyorsunuz. Aynı insanlara maruz bırakıyorsunuz. Ve artık kimse bunları merak etmiyor. Yeni bir şeyler duymak istiyor. Yeni bir şeyler konuşmak istiyor. Yeni bir şeyler öğrenmek istiyor.
Normal şartlarda bayramlarda insanlar birbirlerini ziyarete gider, birbirlerini görürler, sarılırlar, öperler, kucaklaşırlar, sohbet ederler falan. Normal şartlarda böyle olur. Ama Türkiye'de ve dünyada salgın olduğu için bu bayram biraz böyle geçmedi. Hal böyle olunca hepimiz telefonlarımıza sarıldık. Normalde o Türkiye'nin bayram geleneği, büyüklerimizi arayacağız. Efendime söyleyeyim, küçüklerimiz bizi arayacak. Eşimizi, dostumuzu arayacağız, konuşacağız. Bu salgın döneminde, evimize kapandığımız bu dönemde birazcık olsun unutmaya çalışacağız. Sevdiklerimize yakınlaşacağız, dokunacağız. Dokunabildik mi? Hayır. Niye? Çünkü Türkiye'deki telekomünikasyon şirketleri, hatları yine çöktü. Yine çöktü diyorum çünkü ben ömrü hayatımda böyle bir rezillik görmedim. Turkcell, Vodafone, Türk Telekom. Türkiye'de üç tane ana telekomünikasyon şirketi var. Bunlar sözüm ona vatandaşın iletişimini sağlıyorlar. Ve sözüm ona reklam kampanyalarında, milyonlarca lira yatırdıkları reklam kampanyalarında hayatımızın en önemli unsurlarından bir tanesi onlar. Ne zaman başımız sıkışsa onlar var. Ne zaman ihtiyaç duysak onlar var. Ne zaman Türkiye'de felaket olsa onlar yanımızda. Peki gerçekten ne zaman yanımızdalar? Hiçbir zaman. Deprem olur, kimse kimseye ulaşamaz. Niye? Cep telefonu hatları çöktü abi, çöktü, çalışmıyor. Sel olur, bölgedeki vatandaşlarına, yakınlarına ulaşmaya çalışmak için ararsın, ulaşamazsın. Ne oldu? Abi çok yoğunluk var, çöktü. En son ya Elazığ depreminde yaşadık. Korkunç bir şey değil mi bu? Yani iletişim en çok böyle acil zamanlarda ihtiyaç duyulan bir şey değil midir? Kimse kimseye ulaşamadı. Bayram, bayramda çöktü ya. Ya bayramda ne oldu da çöktün arkadaş yani? Yine yok, yine yok, yine yok. Şu korona krizi oldu değil mi mesela? Dedik ki ya sağlık çalışanlarını, Türkiye'de bir milyon altmış bir bin tane sağlık çalışanı. Bu insanlar zaten çok zor şartlarda ve çok fedakar bir mücadelenin içindeler. Bir jest yapın, sağlık çalışanlarından para almayın dedik. Turkcell'e, Vodafone'a, Türk Telekom'a. Kafalarını gömdüler abi kuma. Tıs, yalandan bilmem kaç gigabyte verdik de bilmem kaç dakika. Ya verin, bedava verin, ne olur iki ay ölür müsünüz? Ne olur bir milyon altmış bir bin kişiye bedava iletişim hizmeti verseniz. O insanlar hayat kurtarıyor. O insanlar kendi hayatlarını riske atıyorlar senin hayatını kurtarmak için. Şunu bile yapamıyor muydunuz? Yapamıyormuş. Yapmadılar. Hiçbiri yapmadı. Kimse bedava sağlık çalışanlarına iletişim imkanı tanımadı. Sorunca da işte bilmem kaç dakika bilmem kaç dakika falan. Yalandan üç beş tane toplantı yapıyorlar kendi yandaş tiplerine. Gazetecilere böyle kulaklarına fısıldıyorlar. Aslında faturalar ödenmese de kesmeyeceğiz. Soruyorsun, faturalar kesiliyor. Levent Erden Hoca geçenlerde bir tweet attı. Faturası bir dakika gecikti diye evindeki Türk Telekom hattı kesilmiş. <laughs> Yani Türkiye'nin en kıymetli iletişimcisinin iletişimini kestiler adamlar. Bir dakika faturayı ödemedi diye. Ondan sonra da sorunca diyorlar ki yok kesmeyeceğiz, kesmeyeceğiz. Böyle demeyelim. Ödensin faturalar ama ödemeseler de kesmeyelim. E kestin. Ulan hem de Levent Erden'in telefonunu kestin. Şimdi geldik bayrama. Şimdi ne oldu abi? Deprem yok, sel yok, felaket. Şimdi ne var yani? Ya bayramda insanlar analarını babalarını arayamadılar abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sağlık çalışanının neydi maliyeti abi telekomünikasyon şirketlerine? Ben size anlatayım mı? Telekomünikasyon şirketleri Turkcell bin dokuz yüz doksan birden beri Türkiye'de var. Ne yapıyor? yirmi dokuz sene yapıyor. yirmi dokuz senedir Turkcell Türkiye'de faaliyet gösteriyor. Yılda ortalama yirmi bir milyar T L para kazanıyor Turkcell.
Gelir. Bu paranın ne kadarı kar? iki bin on dokuz itibariyle Turkcell üç nokta iki milyar T L kar açıkladı. Kaç abonesi var Turkcell'in? otuz üç nokta dört milyon kişi abone Turkcell'e şu anda Türkiye'de. Dön Vodafone'a, iki bin on dokuzda iki bin yirminin ilk altı ayında iki milyar T L kar ettiğini açıkladı. yirmi üç milyonda abonesi var Vodafone'un. Gelelim Telekom'a, Türk Telekom'a. Türk Telekom ya bizim ya. Türk Telekom. bin dokuz yüz doksan dörtten beri Türk Telekom var hayatımızda. iki bin on sekiz rakamları var elimizde. Türk Telekom bir yılda bir buçuk milyar T L kar etmiş. yirmi milyar T L'ye yakın net geliri var yılda. Şimdi bütün bu rakamlara baktığı zaman yani en kötüsü yılda iki milyar lira falan kar ediyor. Ya bir milyon sağlık personeline iki ay bedava iletişim verseniz ne olurdu? yüz milyon T L az kar ederdiniz. Ama hiç olmazsa gerçekten o reklamlarda falan kastığınız duyarlılıklar var ya, insanlar onlara inanırdı bu vesileyle. Azıcık taşın altına elini koyardın. yüzer milyon T L az kar etseniz ne kaybederdiniz? Hiçbir şey kaybetmezdiniz ama ne kazanırdınız biliyor musunuz? Bundan sonra bütün o çekeceğiniz reklam filmlerinde sizinleyiz Türkiye, el eleyiz Türkiye, ne zaman ihtiyacın olursa Türkiye falan diyorsunuz ya, artık bu palavralarınıza kimse inanmıyor. Bayram oldu ve bütün telefon hatları gitti yine. Soruyorsun ne oldu diye. Deprem de yok, sel de yok, felaket de yok. O ona sallıyor, o ona sallıyor. O diyor ki onun yüzünden oldu, öbürü diyor ki onun yüzünden oldu. Böyle bir şey olamaz. Yani bu şunu gösteriyor. Bu telekomünikasyon şirketlerinin her biri yılda milyarlarca lira kar eden bu şirketlerin ne kadar profesyonel olmayan insanlar tarafından yönetildiğini gösteriyor. Bu operatörlerin hepsi çöküyor ya böyle en ufak bir şey olduğunda. Yani beş kişi bir araya geldiğinde telefonlar çalışmaz hale geliyor. Artık o noktadayız ya. Sorsan her biri onar yirmişer milyar lira her yıl yatırım yapıyorlar. Nereye yatırıyorsunuz bu paraları? Turkcell'in yirmi milyar T L yatırım bütçesi varmış geçen sene. Bunu böyle her yere haber yaptırıp anlattılar. Nereye yatırdın abi sen o yirmi milyar lirayı? Ulan on kişi bir araya gelip telefonla konuşamıyor bu ülkede. on birinci geldi mi gitti bitti, atmat yok. Deprem olur yok, sel olur yok, salgın olur yok, bayram olur yok. Ne zaman var abi? Velhasıl büyük bir rezillik bu. Sorsam bir de yirmi milyar T L, on milyar T L, on beş milyar T L yatırım yaptık diyor. Nereye yatırdınız abi paraları? Kime yatırdınız abi? Ya hiçbir şey istemiyorum abi, sormuyorum. Bak kime reklam verdiklerini, o yatırımları nerelere dağıttıklarını falan sormuyorum. Tek bir şey soruyorum. Ne zaman ihtiyacımız olduğunda telefonlarımız çekecek? Ne zaman gerçekten ihtiyacımız olduğunda bu telekomünikasyon şirketleri bizim iletişimimizi sağlayacak? Telefonumuz ne zaman bir acil durumda çalışıyor olacak?
Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. The number you have called cannot be reached at the moment. Please try again later.